Celal'in çocukları sendeymiş.
Çocukları değil, bir tanesi sadece.
Ne demek bu?
Şu demek, Celal'a bir seçim yaptırdım. Çocuklarından sadece birini alabilirsin dedim. O kızını seçti. Ben de kızını ona gönderdim.
Peki ya oğlan, ona ne oldu?
Olan oldu Füsun. Celal seçimini yaptı. Meleğin yaşamasını tercih etti.
Kudret, sen ne yaptın?
Demek Celal seni gönderecek kadar çaresiz kaldı. Kudretin dokunuşu böyle yakar insanı, kül eder, çaresiz bırakır.
Arkadaşlar, hadi arkadaşlar dağılın. Evin etrafını sarın. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Baksana bir sen.
Ne oldu?
Kimi kime ısmarladığını söylesene.
Ne yapacaksın? Niye sorup duruyorsun?
Ya söylesene, Kudret'le mi ilgili? Onun mu işini bitiriyorsunuz?
Aynen öyle.
Lan ne yaptığını sanıyorsun sen? Annem orada, annem.
Hayırdır? Annenin ne işi var orada?
Mustafa ile Meleği alması için gönderdim. İptal et hemen. Hadi.
Kusura bakma. Ona ben karar veremem.
Kansız herif. Anne aç şu telefonunu.
Nasıl yaparsın bunu Kudret? Aklım almıyor.
Telefonuna bak istersen, belki de önemlidir.
Bırak şimdi telefonu.
Hep aynı. İnatçı Füsun. İstediğini alana kadar vazgeçmeyeceksin değil mi?
Celal Baba nerede?
Çalışma odasında Sarp, bir şey mi oldu?
Oldu.
Ne oldu Sarp?
Baba. Baba, Kudret'e gönderdiğin adamları hemen durdurmak zorundasın.
O it ölecek Sarp. Hiçbir sebep umurumda değil.
Ahmet, kapıdaki 3 güvenlik sizde.
Tamam, anlaşıldı.
Osman, evin içindeki güvenlikler sizde.
Tamam abi.
Kudret bende, tamam mı? Oktay, Kudret'in yanındaki kadın işini de sen bitireceksin, tamam mı?
Tamam abi.
Kudret sen böyle biri değildin.
Hayat insanı değiştiriyor Füsun. Sen de eskiden bu işlere hiç girmezdin.
Çocuk için buradayım ben. Gerisi umurumda değil ki.
Arkadaşlar, herkes hedefini belirledi mi?
Belirledik abi.
Hedefini görmeyen var mı?
Yok abi. Görüyoruz abi.
Sorun var mı?
Yok abi.
Tamam, çok güzel. Benim ateşimle başlıyoruz. Tamam mı?
Tamamdır abi. Anlaşıldı abi.
Bekleyin. Sarp'ın annesi evde mi? Görebiliyor musunuz?
Baba, Kudret'in yanında bir kadın var. Yüzünü göremiyorum. Sarp'ın annesi mi? Bir şey diyemem.
Bir şey demek zorundasın Şevko. Ona göre ateş emrini vereceğim.
Baba, olsa olsa sırtı bize dönük kadındır. O mu? Bir şey diyemem.
Ya Şevko, bu işin şakası yok. Annem orada, bir şey söyle lan.
Evet baba, Sarp'ın annesi burada. Yüzünü gördüm.
Tamam. Şimdilik harekete geçmiyoruz. Füsun gidene kadar bekliyoruz.
Tamamdır Celal Baba, bekleyeceğiz.
Ne işi var ya annenin o evde Sarp ha?
Ben gönderdim baba, Melek'le Mustafa için. Belki bir şansları olur, bir işe yarar diye düşündüm.
E bak, bir işe yaramadı işte.
Mustafa'ma kıydı o şerefsiz. Kimsenin sözünü dinleyecek durumda değil o Kudret denen herif.